Herkese merhabalar, kanalıma ve evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlere çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Biz güne bugün yine çok geç başladık. Kahvaltı faslını falan geçtik. Kahvaltıya menemen falan yapmıştım. Kahvaltı bulaşıkları falan derken vakit bayağı bir geçti. Sabah da şöyle şu camı açayım da burası güneş alsın dedim. Şöyle perdeyi kaldırırken şuradaki çiçek düştü. Saksısı da kırıldı. Hatta şöyle şimdi yine dikkatli bir şekilde kaldırayım. Size de göstereyim. Şöyle camın önüne almıştım hepsini. Perdeyi biraz fazla indirmişim. Saksıya takılınca şu şekilde şuraya takıldı. Düştü. Çiçeğime hiçbir şey olmadı ama şöyle göstereyim. Maalesef saksım kırıldı. Buralarda hep toprak olmuştu. Yine burayı detaylı bir şekilde süpürdüm. Bunlar da kurumuş. Yine şöyle biraz sulayacağım biraz sonra. Sadece salonum kaldı. Buraların işlerini tamamen bitirdim. Şu püsküllere de o kadar sinir olmaya başladım ki içimden bir ses sök gitsin diyor ama kirlenene kadar kullanacağım. Şöyle gördüğünüz gibi çok çirkin duruyor. Makineye de battaniyelerim vardı. Onları yıkıyorum. 3 tane battaniye var. Hava da çok güzel olduğu için eşime dışarı çamaşır sermek için Demirler oluyor. Onlardan vardı. Cam balkonlar takılmadan önce mutfağımın balkonunda takılıydı. Eşime dedim salon tarafına tak balkona. Battaniyeler falan çıkınca buraya sererim. Gördüğünüz gibi bura çok güzel güneş alıyor. Eşim de şöyle bir tarafını takmış. İp yok, ip alacağız. Böyle çarşafları, nevresimleri falan kurutması çok kolay olur diye bu şekilde taktırıyorum. Zaten şu telim de benim bayağı bir eskimiş. O şekilde şimdi eşim burayı taksın. Buraya bir süpürge tutacağım. Sadece salonum kaldı. Sehpamın tozunu falan alacağım. Karşı komşum çağırıyor. Eşimi işe göndereyim. Oraya geçeceğim. Kızlar orada. O şekilde bugünüm de böyle videomun açılışını yapayım dedim. Dün sizlere video çekemedim. Çünkü hiçbir şey yapmadım akşama kadar. Televizyon karşısında oturdum diyebilirim. O şekildeydi günüm. Öyle şimdi kamerayı kapatayım. Bir yerlerde tekrardan görüşürüz. Evimi yine çiçek gibi yaptım. Şu anda misler gibi temizlik kokuyor. Bu kokunun verdiği huzura karşı güzel bir keyif kahvesi yapacağım. Eşimle kendime, sizlerle birlikte yapmak istedim. Eğer siz de hangi saatte izliyorsanız ve müsaitseniz kalkın siz de güzel bir keyif kahvesi yapın kendinize. Birlikte afiyetle kahvelerimizi içelim inşallah. Şimdi güzel bir sunumla kahvemizi yapalım.
Kahvelerim de hazır, soğutmadan içeri götüreceğim eşimle birlikte. Afiyetle kahvelerimizi içeceğiz inşallah. Daha sonra da eşime yemek ısıtacağım. Dünden yemeklerim var. Eşimi yolcu edip karşı komşuma geçeceğim. Karşı komşumla birlikte bir şeyler yapacağız. Şöyle size bu fincanımı ne zamandır göstermek istiyorum ama bir türlü fırsat bulamıyorum. Şöyle altı kare bambulu, üstü de çok cici cam bir fincan seti altılı olarak bana Adana'dan Bereket Züccaciye'den gelmişti. Size gösterme fırsatını yeni buluyorum. Özellikle Adana'da olanların bu züccaciyeye mutlaka gidip o kadar güzel züccaciye ürünleri var ki ziyaret edip bakmalarını tercih ediyorum. Çok çok güzel ürünler var. Alt kısma da etiketleyeceğim. Instagram'dan da takip edebilir. Ürünlere göz atabilirsiniz. Bu şekilde. Yine bunlar da bana o kokulu taş yapan arkadaşım getirdi. Böyle renklerine bayıldım. Tam benim rengim değil mi? Özellikle kupa rafımda çok çok cici durdu. Bugünkü sunumumu da böyle bu şekilde yapayım istedim. Şimdi bize afiyet olsun. Gün içerisinde tekrardan görüşürüz. Kahvemizi içtikten sonra dünden kalan yemeklerim vardı. Onları ısıttım. Eşim onları yedi. Onu işe yolcu ettim. Sonra Ravza'yı uyutmuştum. O da bayağı bir uyudu. Uyandıktan sonra da karşı komşuma geçtik. Karşı komşumun da eşi geç gelecekmiş. Akşam yemeğini birlikte yiyelim dedi. Şimdi birlikte mutfağa geçeceğiz. Yemek hazırlayacağız. Akşam yemeğini birlikte yiyeceğiz. Akşam yemeği için başı etlerimizi uzun uzun doğradık. Üzerine de kuyruk yağı koyduk. Baharatlarını da ekledik. Fırına vereceğiz. Yanına da pirinç pilavı yapacağız. Ayran ve soğan salatası yapıp turşuyla birlikte afiyetle yiyeceğiz.
Biz yemeğimizi de afiyetle yedik. Mutfağı da toparladık. Şimdi çay faslına geçtik. Çocuklar da burada oynuyor. O kanepenin üzerine de su döktüler. Çarşafı oraya koyduk ki üzerleri ıslanmasın diye. Şimdi çayımızı da afiyetle içelim. Daha sonra görüşürüz. Bir günü daha bitirmiş bulunmaktayız. Saat şu anda 2. Eşim yeni işten geldi. Ben videomun kapanışını yapmamıştım. Balkonda da battaniyeleri sermiştim. Onları unutmuşum. Onları içeri aldım. Dedim ki videomun da kapanışını yapayım. Daha sonra videomu düzenleyeyim. Sonra da gideyim yatayım dedim. Bugün komşumda akşam yemeği yedik. Bayağı bir oturduk. Hoş sohbet eşliğinde çok güzel vakit geçirdik. Rabbim hep iyi insanlarla karşılaştırsın İnşallah. Battaniyeleri falan da katlayayım. Sonradan aklıma geldi, yoksa bu saatte asla çamaşır bırakmam dışarıda. Dışarı sermeye de alışkın olmadığım için aklımdan çıkmış gitmiş. O yüzden bugünlük de videomu burada sonlandırmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Videomu buraya kadar izleyen, destek olan herkese tek tek teşekkür ediyorum. Bugünlük de böyle olsun. Videom biraz kısa oldu ama hiç yoktan iyidir. Elimden geldiği kadar video çekmeye, sizlere güzel videolar çıkarmaya çalışıyorum ama gerçekten video çekmek o kadar zor ki, bir de günlük vlog olduğu için bir gün içinde ne yapıyorsak sizlere onları çekmeye çalışıyoruz. En güzel şekilde, en güzel haliyle. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olur. Yarınki vloglarda, sonraki güzel vloglarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.